Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin liselere geçiş sınavı ve Yükseköğretim Kurumları sınavına hazırlanan öğrenciler için yaptığı deneme sınavlarından yararlanan okulları Başkan Fatma Şahin ve Vali Kemal Çeber ziyaret etti. Lise ve üniversitelere hazırlanan öğrencilerin kendilerini denemesi, ölçümlemesi, sınav stresinin azalması ve eksikliklerini görmesi için Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan deneme sınavları kent genelinde ve ilçelerde bulunan ortaokul ve lisede yapılıyor. Deneme sınavlarından yararlanan okulları Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe ile ziyaret etti. Yaklaşan sınavlar için başarılar diledi. Mehmet Akif İnan Ortaokulu, Gülşen Batar Anadolu Lisesi'ne yapılan ziyaretlerde Başkan Şahin ve Vali Çeber öğrencilerle sohbet etti. Gaziantep'in eğitimde her geçen yıl üstüne koyarak aldığı başarılara vurgu yapan protokol, yeni sınav dönemine hazırlanan öğrencilerin yanlarında olduklarını bir kez daha vurguladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Valiliği Koordinatörlüğü'nde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile yaptığı işbirliğiyle Gazişehir genelinde sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine yönelik deneme sınavları yapıyor. Bu yıl Büyükşehir sekizinci sınıflara L G S'ye yönelik kırk yedi bin dört yüz seksen beş öğrenciye, on ikinci sınıflara ise hazırlandıkları Y K S'ye yönelik temel yeterlilik sınavı, alan yeterlilik sınavı ve yabancı dil testi alanlarında sınava girecek otuz üç bin iki yüz öğrenci için deneme sınavı yaptı. Ziyaretinde öğrencilerle sohbet eden Başkan Fatma Şahin, burada yaptığı açıklamada öğrencilerin deneme sınavlarının faydalı olduğunu görmenin en önemli şey olduğunu dile getirerek şunları söyledi. Sağ olsun müdürlerimiz bu yapılan çalışma ve ölçümlemenin sizin eksiğinizi görmede doğru yöntem olduğunu bize söyleyince bunun devamını yaptık. Ölçümlemenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Gaziantep'i eğitim, bilim, spor, kültür ve sanat şehri yapacağız. Bu yüzden sizlere teşekkür ediyoruz, hocalarımıza. Bu topyekün bir seferberlik ve inanmışlık, aşkla mücadele etme. Her geçen yıl bireysel ve şehir başarımız yükseliyor. Biz de bundan çok memnun oluyoruz. Bu Türkiye Yüzyılı belediyeciliği. Sizleri geleceğe hazırlamamız, her türlü fırsatı vermemiz gerek. Gaziantep Valisi Kemal Çeber ise öğrencilere başarılar diledi. Konuşmasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Başkan Fatma Şahin'in önemli bir hizmet yaptığını vurgulayarak bu sene sınava giren öğrencilerin her zaman yanlarında olduklarını vurguladı.